Ve hemen Manisa'ya gidiyoruz sevgili seyirciler. Sobran köyü ama mahalle olarak geçiyormuş. Ülkü karşımızda. Öncelikle tüm konuklarıma teşekkür ediyorum. Ülkiye Hanım, Ahmet Bey ve İmren Bey şu an canlı yayında. İmren Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Esra Hanım?
Karşınızda ekran var mı? Bir televizyon var mı?
Yok, şu anda ekran yok.
Görüyor musunuz? Karınızı görebiliyor musunuz?
Yok, göremiyorum maalesef.
Göremiyorsunuz.
Yok, göremiyorum.
Keşke görmüş olsaydınız.
Evet.
Kezban abla bugün enteresan, o dünkü harareti yok. Sizi gördüğü için biraz hüzünlü.
Evet.
Öyle mi Kezban?
Hayır, hiç de hüzünlü değilim. Esra Hanım değilim. Gerçekten değilim bak. Onun için ben haklarımı istiyorum. Bana nafaka bağlasın, maddi manevi beni şey etti. Anlatamadım gayet yani. Sen mağdur etti.
Mağdur etti.
Ben
O zaman ilk sorun şu olsun. İmren bir yıldır neredesin diye başla.
çıksın. İmren bir yıldır neredesin? Ben senin nereye gittiğini bilmiyorum. Sadece şu çocuk benden dedin. Dedim ki çocuk senden ise dedim tamam dedim. Sen yoluna ben yoluma. Daha o gün ben seni yollarıma ayırdım. Ama bir yıldır onlarla olduğunu biliyorum ben senin. Kardeşim Cansu'ya söylüyormuş kızıma.
Sen... He.
He, o da bana söylüyor. Ben orada olduğunuzu biliyorum. Ama gene de keşfedi. Belki yalan da söyleyebilirsiniz.
Evet.
Şurada dersiniz, o öbür tarafta çıkabilirsiniz. Ama doğruymuş.
İmren Bey, ne kadar süredir Manisa'da Sobran'da yaşıyorsunuz?
6 aydır falan.
6 aydır. Ülkiye Hanım ve Ahmet Bey'le mi yaşıyorsunuz peki?
Evet. Ve ara sıra görüşüyoruz. Yok, onlarla beraber yaşamıyorum.
Hayır, onları arasın İmren.
Bazen kardeşimin yanına gidiyorum orada. Kardeşimle beraber daha ben şurada 3-4 gündür, dün geldim buraya. Daha önce 15-20 gündür ben kardeşimin yanındaydım. Festivallere gidiyoruz. Festivaller var. Şehirlerdeki festivallerde yiyecek gıda üzerine.
Yalan söylüyor Esra Hanım,
Ona
Ne
yalan
yardım ediyoruz.
yapıyorsunuz
söylüyorsun.
Onun yanındaydım.
festivallerde?
Kardeşin bağlansın o zaman.
Gıda yani ızgara,
Bağlansın.
Ne yapıyor?
Bağlansın, onunla da
döner
Dur dur.
yüzleşelim.
Ne yapıyorsunuz?
bir böyle döner, köfte, kokoreç onun gibi şeyler. Gıda üzerine.
Kokoreç gibi. Ahmet Bey size böbreğini verecekmiş, doğru mu?
Yani evet. Döner, köfte.
Olmadı İmren.
Doğru. Verecek, hala verecek.
Doktorlar çapraz soru sordu, olmadı.
Hala verecek.
Oğlum.
Akrabalık olmayınca olmadı dediler.
Evet. Hayır, doktorlar tamam.
Ben de vardım o gün.
Tamam, heyeti kabul etmedi. Heyet.
Evet, heyet kabul etmedi.
Ticari amaçlı şey yapıyorsunuz. Adam kendi... Tamam, niye kabul etmediğini söylüyorum. Uymadığından değil. Heyeti ikna edemedik. Kendini ifade edemediği için, konuşma özürlü olduğu için, kendini ifade edemediği için kabul etmediler.
Vallahi güzel konuştu mu güzel de çok güzel konuşuyor.
Uymadığından değil, uyuyor. Onun her
Ticari, yani böbrek uyuyor Ahmet.
şeyi uyuyor. Orada heyetin verdiği raporda ne yazıyor? Sen heyet, evet.
Şöyle söyleyeyim. Böbrek donör olarak size uyuyor. Ahmet elinde imkan olsa çıkartacak böbreği size verecek.
Uyuyor.
Ama heyetten geçemediği için alamıyorsunuz.
Aynen.
Hala umudunuz var mı o böbreği alma umudunuz?
Zaten Face'e o fotoğrafları atmamızın amacı da oydu. Doktorum dedi ki arkadaş olduğumuzu ispatlamanız lazım heyete. Gerekirse bol bol oraya buraya fotoğraf atın, çekelim onu ya.
Hayır, olamaz öyle bir şey.
Yani
O amaçla atıldı o fotoğraflar bile.
Hayır.
bitmeyen dostluk fotoğrafı
Olamaz öyle bir şey. Doktora gidilir, doktorda öğrenilir her şey.
Evet.
Face'ten bir şey öğrenilmez.
Sağlık Bakanlığı'na ve o doktor heyetini ikna edici.
İkna etmek için.
Yani ticari aramızda bir bağlantı, ticari bağlantı yok.
Aynen. Arkadaş olduğumuzu ikna etmek için. Ha.
O Ahmet bana böbreğini parayla satmayacak diye.
Olmadığından, evet.
Peki bu böbrek hikayesinin yanında evden ayrılmadan önce karınız Keziban Hanım'a Ülkiye ile ortak çocuğumuz var dediniz mi?
Aynen, aynen. Ya o sinirle söylenen bir şey.
Dedi Esra Hanım.
O gidiyor konudan, ben söylemedim demiyorum bak, söyledim.
Dur.
Ama konudan komşudan duyup geliyor ya yok böyle bir şey.
Ne dediniz? Tam cümlenizi söyleyin.
Aslı asları yok diyorum bak böyle bir şey. O canı o senin dediğini duymaz zaten.
Hayır, öyle bir şey demedin.
O
Bir dakika
Hayır.
kendi kafasının dediğine gider o.
Kezbancığım.
Yani her gün geliyor, her gün geliyor kafama.
İmren Bey sinir... Hayır.
Evet.
Siz dönüp ne dediniz
Ama minibüsle gezip
Sen öyle diyorsan
karınıza?
duruyorsunuz.
öyle dedim ben de en sonunda.
Ne dedi?
Yani sen öyle diyorsan ben de öyledir dedim. O
Sinirle
Hayır bak, ben konuşabilir miyim Esra Hanım?
anlamıyor ki zaten. Söylüyorum söylüyorum dinlemiyor da beni.
bizim Ülkiye ile çocuğumuz var dediniz mi demediniz mi?
Evet. Ya dedim o anda sinirle dedim yani.
Ya bu cümle ağzınızdan çıktı.
Onun o andaki o kavga onun yorumuna göre ben şey ettim.
O anda sinirlenecek bir şey yok ki.
Aynen.
Peki Ahmet Bey?
O anda sinirlenecek bir şey yok.
Çıktı.
Ortaya attın birden.
Ya. Konu
Sinirlenecek bir şey konu yoktu. Yoktu.
komşu buna bir şeyler diyor. Bu da gelip benim başıma dırdır ediyor.
Peki şimdi
Ya
Dur bir Esra
üçünüz,
gece bir insan 3'te gelir de
Hanım konuşabilir miyim?
tabii ki üçünüz aynı evde yaşıyorsunuz.
yatakta dırdır eder mi adamın kafasında?
Siz onların nesi oluyorsunuz peki?
Yok, aynı evde yaşamıyoruz.
Sadece o kadının babası arkadaşı.
Ha?
Ya şu an. Bazen gidip geliyoruz, görüşüyoruz yani.
Görüşüyorsunuz. Ülkiye Hanım, yanınızdaki beyefendi sizin hakkınızda karısına dönüp diyor ki o çocuk bizim çocuğumuz.
Gel, <clears throat> evet.
Bu cümleyi daha önce duymuş muydunuz?
Hayır, duymadım.
Peki şu an mesela bunu ilk kez duyuyorsanız sizi, hayatınızı, çevrenizi, tüm yaşamınızı etkileyecek olan en ağır cümleyi İmren Bey söylemiş.
Allah.
Bizim Ülkiye ile ortak çocuğumuz var. Ben Ahmet Bey'in de senin de tepkini merak ediyorum.
Ben şöyle söyleyeyim kendi adıma. Ben kendimden eminim. Benim eşimdendir çocuk. İmren abi benim aile dostum, babamın arkadaşı. Ya böyle bir yakıştırma nasıl kendinize yediriyor o Keziban abla bilmiyorum.
Konuşabilir miyim?
Buyurun konuşun.
Sen hep minibüsün önünde ne işin var? Benim beyim servis götürüyor. Sen işten çıktın.
Al.
Bak bunun işe şahidi var. Ispatla her gün o benim beyimle gidip geliyormuşsunuz. İkiniz beraber, bir de oğlan çocuğu. Daha kız çocuğu yok orada. Ha, bağlattırırım bak. Eğer ki bağlattırırım, sizi ikiniz hep görmüş.
Tamam nereye?
Hep minibüste ikiniz beraber işçi götürüp işçi getiriyormuşsunuz. Ama benim haberim yok. Yok benim haberim. O kadını bağlattırırım bura bak.
Tamam işte.
Bağlattıracağım.
Yenge sana bir şey söyle.
Ye.
Yenge sana bir şey söyleyeyim mi? Kulaktan duyma rafınla bana şey yapma.
Hayır.
Ben işi bıraktığım anda bir daha binmedim o minibüse. En son minibüsü parçalayan da sen oldun satırla.
Tabii parçalarım. İkinizi ben minibüste gördüm. Yakaladım, marketten her şeyi aldınız. Benim beyim benim eve markete getirmiyor 7 yıldır bir şey.
Tamam.
Benim beyim bana bakmıyor. Sizinle bulaşalı çocuklarım bak.
Nasıl getirmiyor ya? Nasıl getirmedi?
Tabii getirmedi. Sor getirdi mi? Benim çocuklarım baktı.
Nasıl?
Ben çocukların yanında durdum.
Her zaman getirdi.
Yalan söyleme. Bak ülkeye.
Telefona 2 dakika beni dinler misin?
Dur.
Dinle ama sen de.
2 dakika beni
Evet, evet.
İyi tamam dinliyorum.
dinle.
Hadi bakalım dinliyorum.
Evet.
Telefon açıyordun iş yerinde. İmren deterjan yok. İmren ekmek yok. İmren bilmem ne yok diyen ben miydim? Sendin.
Yalan. Yalan. Esra Hanım konuşabilir miyim?
Hayatım.
Nasıl yalan ya? Nasıl yalan?
Tabii yalan. Size alıyordu. Beyim kekiğine varasıya, biberli tuzuna varasıya, şekerine varasıya evde olmuyordu. Sizden katıp geliyordu. Size alıyordu her şeyi. Et yemin. Et yemin.
Onu ben gönderiyordum.
Ben ederim.
Ben de insanlık kalsın da onu ben gönderiyordum sana.
Ama benim beyim alıyor sizin evinize.
Şimdi Ülkiye Hanım.
Siz nereden çalışıyorsunuz? Paranız oluyor.
Dur bir dakika Ülkiye Hanım.
Çalışmıyorsunuz artık.
Nasıl beyin alıyordu ya? Ben kendi kazandığım parayla aldım onu.
Tabii.
Ya
Alnımın teriyle kazandığım parayla alıyordum.
Göster.
kızlar bir dakika şunu anlayamıyorum. Şimdi senin kocan Ahmet İmren'e böbreğini verecek değil mi? Siz bir çift olarak başka bir çiftin yanında niye yaşıyorsunuz?
Evet abla.
Mesela bunu aklım almıyor. Hadi onlar diyor ki aman olur da vazgeçmesinler diye. Siz onların yanında yaşıyorsunuz.
Ya
Sonra 3 ay sonra ayrılıyorsunuz ve beraber yaşamaya devam ediyorsunuz.
şöyle bir...
Niye Ülkiye? İmren Bey sizden niye kopamıyor?
Şöyle abla ben açık konuşmayı seven bir insanım. Şöyle oldu. Benim eşime dedim ki Ahmet, İmren abiye ver böbreğini.
Dedim ki o da sağlığına kavuşsun.
Evet.
Tamam dedi eşim, hani bir şey de tamamladı.
Tamam, böbrek verilmiyor.
Sonra dedi ki İmren abi biz o sırada biz ev arıyorduk.
Heyetten çıkmadı.
Ben kendi Bozkurt'ta duruyordum.
Hı hı.
Kendi evim vardı, babamın evi vardı.
Hı hı.
Ben oradan ayrıldım, Bozkurt'a yerleştim.
Bozkurt'ta değil, Başçeşme'de duruyordun.
Tamam.
Abla beni dinlersen
Devam edin lütfen, araya girmeyin.
Bozkurt deme, Başçeşme de ama. Kendi eviniz orasıydı.
Başçeşme'de duruyordum, aynı Kezban yengenin dediği gibi Başçeşme'de duruyordum.
Ha, ha, doğru söyle.
Oradan babam ölünce ben Denizli'ye affedersiniz Bozkurt'a yerleştim.
Tamam.
Bozkurt'ta ev ararken şey yaparken İmren abi de dedi ki hani bir yandan çalışın bir yandan dedi ev şey yapın dedi, bulun dedi.
Tamam.
Dün Kezban yenge de diyor ki benim diyor eşim, hayır ev kendi tutmadı, onu biz kendimiz tuttuk.
Sonra size ev tutmuş.
Oğlan kardeşimle ikimiz tuttuk.
Peki o evde İmren Bey kaldı mı?
İmren abiyi ben devreye sokmadım.
Konuşabilirim mi Esra Hanım?
Hayır hiç kalmadı. Bir sefer geldi İmren abi, bir sefer geldi, arkasından da Kezban yenge geldi. Mahallede olay çıkarttırdı. Kavga, dövüş.
Buyurun.
Ama beyimi bırakmıyorsunuz, gelmiyor. Akşama kadar sizde duruyor, akşam benim evde oluyor.
Ya
Akşama kadar sizde. Ben sizi kaç kere yakaladım minibüsün içinde ya. Kaç kere yakaladım. Ta evinize vardım, battaniye yırtmışsın, gören var.
ne yaparken yakaladın?
Beyim seni geceleri getirmiş. Çocuğunun ayakkabılarını koymuş gitmişsin.
Yenge.
Onları ben attım çöpe. Niye yalan söylüyorsun kızım sen? Sen benim kızım, çocuğun yaşındasın.
Yenge. Bir şey söyleyeyim mi? Sana bugüne kadar yaptığım bütün emeklerin haram zıkkım olsun. Senin ben gece gündüz hayvanlarına baktım lan.
Lan baktın sen paramla baktın. Ben çalışıyordum, teksile gidiyordum. Paramla baktın.
Nasıl paranla baktım? Daha üstüne ben çocuk parası verdim sana.